Babaannemin odasına girdim. Bir de ne göreyim? İskender'in kayıp dosyası ortada. Ve bugün de doğum günü.
Aa, Asya tatlım. Siz İskender'in doğum günü ne zaman bilmiyor musunuz yoksa?
Ha bu arada sizin devamınız nerede? Hani gelmiyorlar mı? Saat kaç oldu? Pasta?
Pasta falan istemiyorum. Arkadaşlarımız da sayenizde hasta oldular. Gelemiyorlar.
Aa, hasta mı olmuşlar? Geçmiş olsun. Çok üzüldüm.
Ya bırakın numarayı Allah aşkına. Dün çevirdiğiniz dolaplar yüzünden hasta oldu çocuklar.
Nereden? Sizin yüzünüzden kanter içinde koşa koşa gittik nikaha.
Arkadaşlar neden bahsettiğinizi hiç anlamadım. Dün ne oldu ki?
Yalan söylemeyin. Onları oraya siz kilitlediniz. Adamın İskender olduğu kadar eminim bundan.
Bir dakika anlamadım. Nereye kilitlemişiz biz?
Arkadaşlar iyi de biz bütün gece İskender'in sürprizini hazırlamakla uğraştık.
Ya. Hani siz de hastaydınız dün?
Hiç sorma. Elif'in verdiği formülü denedik. Hemen toparladık.
Peki telefonlarımızı felç eden yazılıma ne demeli? Ece, bir fikrin var mı?
Aa, ben nereden bileyim ya? Ne ki o?
Boş verin arkadaşlar, gidelim. Ne dersek diyelim doğruyu söylemeyecekler.
İnsan bir teşekkür ederdi yahu. Sonuçta o kadar uğraştık yani.
Allah razı olsun.
Hadi.
<laughs> İyi madem Ayberk, dağıt da biz yiyelim.
İskender, ya özür dileriz. Biz hiç bilmiyorduk, sormadık da.
Ya boş verin, ne olacak? Her zaman gibi normal bir gün zaten. Biz asıl sorunumuza odaklanmalıyız. Bunu onlar yaptı, biliyorum.
Ama elimizde delil yok.
Arkadaşlar, Rüya Hoca'ya ne anlatacağız peki? Dün olanları soracak kesin.
Ne olduysa onu anlatacağız. Gerekirse cezamızı da çekeriz. Ama yalan söylemek olmaz.
<laughs> Siz de gördünüz değil mi? Fırça atmaya geldiler, teşekkür edip gittiler.
Yalnız hasta olmalarına bir sebep olduysak çok üzüldüm.
Evet Ayberk, belli üzüldün. Bütün pasta yedin üzüntüden.
Hasta olmalarının bizimle hiçbir alakası yok. Yani taksiye falan binselermiş. Bize ne?
Aynen. Biz mi dedik onlara koşarak gidin diye?
Neyse. Gizli yerlerini ispiyonlamak için neyi bekliyoruz?
O bizim elimizdeki bir bomba kardeşim. İstediğimiz zaman patlatırız.
Yalnız ben bu biz değiştik oyunu çok sevdim. Bence sürdürmeliyiz.
Yalnız mavi tavuklar Rüya Hoca ötebilir arkadaşlar.
Ötecekler zaten. Ama bizden kimse şüphelenmeyecek.
Bu kim ya? İşimiz var şurada.